Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market on üç Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Skytech Android L E D T V geliyor. altmış beş inç olanı yirmi bir bin altı yüz, elli beş inç olanı on beş bin beş yüz, elli inç olanı da on üç bin liradan satılacak. Linda saç kurutma makinesi yedi yüz doksan dokuz lira. Steam Pro ütü bin üç yüz lira. Singer dikiş makinesi beş bin dokuz yüz doksan lira. Lungo ikisi bir arada dikey süpürge bin beş yüz lira. Arzum Pratikal dikey elektrikli süpürge bin beş yüz lira. Sinbo dik süpürge dört bin lira. Sinbo saç şekillendirme cihazı üç bin lira. Philips buhar kazanlı ütü üç bin altı yüz lira. Keramika ince desenli servis tabağı yüz lira. İnci desenli yemek tabağı yetmiş beş lira. İnci desenli kase elli lira. İnci kulplu kupa yetmiş beş lira. Baharatlık seti altılı yüz on dokuz lira. Kamp taburesi seksen lira. Kamp sandalyesi iki yüz seksen dokuz lira. Katlanır kare kamp masası dört yüz doksan dokuz lira. Lüks kamp sandalyesi bin yüz doksan lira. Plaj piknik sandalyesi iki yüz doksan dokuz lira. Termal piknik çantası yirmi üç litre olanı yüz on dokuz lira. on iki litre olanı yüz lira. yirmi litre termos çanta desenli yüz yetmiş dokuz lira. on litre desenli termos çanta yüz yetmiş dokuz lira. Termal piknik çantası seksen lira. Termal piknik çantası silindir model yüz lira. Aksesuarlı kız erkek çocuk terlik yüz yetmiş dokuz lira. Kız erkek çocuk ışıklı terlik iki yüz on dokuz lira. Çocuk çift toka terlik seksen beş lira.
Mis lokum kıvamında tam yağlı beyaz peynir bir kilogram yüz altmış dokuz lira. Mis dilimli tam yağlı tost peyniri beş yüz gram yüz yirmi beş lira. Mis homojenize yoğurt üç kilogram seksen sekiz lira. Mis tereyağı beş yüz gram yüz altmış beş lira. Mis yarım yağlı taze peynir seksen dokuz lira. Süper fresh patates bir kilogram yüz on dokuz lira. Anadolu Mutfağı kuru fasulye bir kilogram elli üç lira. Anadolu Mutfağı basmati pirinç bir kilogram elli sekiz lira. Lio salamura siyah zeytin bir kilogram yüz on dokuz lira. Uno pastabank kakaolu üç kat doksan lira. Doktor Oetker hamur kabartma tozu on beşli otuz iki lira. Süper Fresh mısır konservesi üçlü paket altmış sekiz lira. Piyale fırınlanmış dolgusuz mantı erişte yirmi beş lira. Kellogg's mısır gevreği yüz yirmi dokuz lira. Anavarza bal akıllı kapak yüz on dokuz lira. Namet, Aytaç, Pınar, hindi salam yirmi lira. Akşeker soslu dana döner yüz yirmi dokuz lira. Ruffles Doritos ikili paket seksen lira. Hero karabuğday nohut cipsi yirmi dokuz lira. Haribo şirinler yirmi beş lira. Kartodor klasik dondurma çeşitleri yüz altmış beş lira. Cafe Crown hindiba kahvesi cam kavanoz yüz kırk dokuz lira. Nescafe Express orijinal kırk lira. Kınık aromalı maden suyu altılı paket kırk lira. Kınık Bursa gazozu portakallı gazoz elli lira. Kristal kola portakal bir litre yirmi üç lira. Balsa karışık gazoz iki buçuk litre otuz üç lira. Amigo tuzlu tuzsuz ay çekirdeği elli lira. Elidor bakım kremi belirgin bukleler anında onarıcı yüz yirmi beş lira. Elidor saç bakım yağı avokado üzüm yüz otuz dört lira.
Elseve güzelleştirici krem yüz on dört lira. Morfose Ultra Strong saç spreyi yüz on dokuz lira. Piyaz saç şekillendirici fırça yüz yirmi dört lira. Molfix Pro Soft avantaj paketi üç yüz otuz beş lira. Rexona deodorant çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Lady Kulüp vücut spreyi seksen lira. Duru duş jeli çeşitleri elli lira. Duru sakura çiçeği bakım sabunu dörtlü paket doksan beş lira. Duru Türk Hamamı klasik sabun yetmiş beş lira. Duru Fresh banyo sabunu doksan beş lira. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu kiraz çiçeği orkide yetmiş lira. Rinso sıvı deterjan beş litre yüz yetmiş dokuz lira. Gliss Aqua sıvı saç kremi yüz on dokuz lira. Hobby Enerji saç jölesi seksen yedi lira. Oral-B diş eti bakımı derin temizlik diş macunu altmış üç lira. Signal seyahat seti altmış lira. Halley sekizli altmış lira. Ülker Petibör bisküvi kırk beş lira. Biskrem üçlü paket elli lira. Çiziviç üçlü paket kırk lira. Ülker çizi çıtır otuz beş lira. Susamlı çubuk kraker yirmi beş lira. Probis onlu elli lira. Hobi fındıklı bar altmış beş lira. Coco Star atıştırmalık kırk beş. Ülker Halley mini poşet kırk lira. Haneveller frambuaz soslu kurabiye on altı lira. Laviva on yedi lira. Dankek kakaolu mozaik baton kek kırk lira. Kasa arkası indirimlerde Pınar Labne üçlü paket yüz beş lira. Torku Banada doksan lira. Nescafe orijinal on beşli paket altmış beş lira. Orkid Platinum özel seri gece yüz yirmi beş lira. Bingo bulaşık deterjanı çeşitleri seksen beş lira.